Mishti hakkında sana bir şey söylemedim çünkü sen onu istemedin. Ve bizim de sana ihtiyacımız yok.
Mishti. Canım.
Kunal. Mishti? Bebeğim, uyandın mı? Aa, iyi geceler Doktor Kunal, güle güle gidin. Bu gece anneyle birlikte uyuyacaksın, tamam mı canım? Hadi gel, gel. Ya Mishti her şeyi duyduysa? Mishti ne oldu? Uykun mu kaçtı canım? Sana İşan'ın anlattığı masallardan anlatmamı ister misin?
Anne, Pari'nin babası neden buraya geldi?
O Pari'nin kabulünü sormaya geldi canım. Hadi şimdi yat lütfen, tamam mı? Yoksa yarın sabah zor kalkacaksın. Ha? Umarım Kunal Mişti'nin velayetini istemez benden. Eğer Mişti'yi benden ayırırsa... Hayır, hayır. Mishti, seni kimsenin götürmesine izin vermeyeceğim. Kunal'ın baban olduğunu öğrenmeyeceksin.
Anne, Pari'nin babasının benim de babam olduğunu biliyorum.
Aa, özür dilerim hayatım. Kunal birden karşıma çıktı. Benim söylediklerimi duymuş. Ona yalan söyleyemedim hayatım.
Hayır anne, lütfen özür dileme. Ben seni suçlamıyorum.
Hayatım, Kunal'la konuşacağım. Mişti'den uzak durmasını söyleyeceğim.
Hayır anne. Kunal'a Mishti hakkında bir şey söylemeni istemiyorum. Ben buna bir çözüm buldum. Bay Varsi, lütfen içeri gelin. Aa, büyük anne, anne, bu Bay Varsi. O çok iyi bir avukat. Lütfen oturun.
<clears throat> Bay Varsi, umarım bir çözümünüz vardır. Mesele şu ki kızımın tüm velayetini almak istiyorum. Eski kocam Doktor Kunal'ın hakkı olmasını istemiyorum. Yani ne ziyaret hakkı ne de başka bir şey istemiyorum. Kızımın hayatında olmasını istemiyorum.
Baba çocuğun velayetini almayı denemedi bile.
Ama Bay Varsi şunu bilmelisiniz ki ilk başta bu çocuğu istemedi bile.
Boşanma sırasında baba hamile olduğunuzu biliyor muydu?
Evet, ona söyledim. Ama bana inanmadı ve inkar etti. Ve sonra başka birisiyle evlendi. Bu evlilikten de bir kızı var. Ben Mishti'yi kendim büyüttüm. Tek başıma. Lütfen böyle devam etsin.
Sizin kişisel görüşünüz bu olabilir. Ama mahkeme bu görüşü kabul etmez.
Ne demek istiyorsunuz?
Çocuğun doğumundan sonra babasını bilgilendirmediniz ve onun haberi olmalıydı.
Ama söyledim, o ikinci evliliğiyle meşguldü. Dediğim gibi Bay Varsi, o bu çocuğu istemedi. Ben de ona söylemek istemedim bu yüzden.
Ama bakın, elde belge yok ve babası çocuğu resmi olarak reddetmemiş. Buna dayanarak mahkemede bu çocuktan haberi olmadığını iddia edebilir. Bu nedenle mahkeme size tam velayet vermez. Ama mahkemeden size kısmi velayet çıkma şansı var. Bu olabilir.
Ama Mishti benim kızım. Ona hep ben baktım, ben büyüttüm onu. Evet, biyolojik babası ama öyle birden çıkıp hak iddia edemez. Bu nasıl adalet? Bakın, ben Mishti'yi tek başıma büyüttüm. Ve kızımı paylaşmak istemiyorum. Kızımı asla paylaşmayacağım.
Mauli, sakin ol kızım. Bir şey yapacağız. Kunal'la konuşacağız ya da Varsi bize bir çözüm bulacak. Öyle değil mi Bay Varsi?
Tabii ki hanımefendi.
Hayatım, ona biraz zaman tanı lütfen.
Affedersiniz. Efendim?
Bayan Mauli ile mi görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Hanımefendi, ben Mishti'nin okul servis şoförüyüm. Paydos zili çaldı ama henüz gelmedi. Bütün çocuklar geç kalacak. Onu aldınız mı?
Hayır, ben almadım onu. Diğer bütün çocuklar geldi mi?
Evet efendim, sınıfındaki bütün çocuklar geldi. Okulda kimse kalmadı. 45 dakikadır onu bekliyorum hanımefendi. Güvenliğe sordum, birisiyle beraber gittiğini söyledi. Sizin bununla alakalı bilginiz var mı?
Ne diyorsunuz? Nasıl gidebilir? Ben onu aldığım zaman size hep haber veriyorum.
Mauli, ne oldu?
Anne, bu Mishti'nin servis şoförü onu 45 dakikadır beklediğini ama gelmediğini söyledi. Ben oraya gidiyorum. Aa, Bay Varsi, çok üzgünüm. Sizi sonra arayacağım.
Anne?
Nereye gitmiş olabilir? Kiminle gitti acaba?
Hanımefendi durun.
Uluslararası Renkler Okulu.
İçeri giremezsiniz.
Bayım, kızım henüz eve gelmedi.
Hanımefendi, okul tamamen boş.
Lütfen sınıfı kontrol etmeme izin verin, lütfen.
Bütün okulu kontrol ettikten sonra kapıyı kilitledik. İçeride çocuk yok. Sizin çocuğunuzun ismi neydi?
Mishti Malhotra.
Hayır, çocuğunuz burada yok. Mişti'yi dışarı çıkarken gördüm ben.
Hemşire, bu konu biraz hassas. O yüzden takip edin, tamam mı?
Buraya getirmeye nasıl cesaret edersin?
Ne? Hemşire, bize izin verin. Mauli, ne oldu, ne?
Ne mi oldu? Masumu oynama Kunal. Benim iznim olmadan Mişti'yi götüremezsin hiçbir yere. Onun biyolojik babası olduğunu öğrendin diye bunu hakkın olduğunu düşünme.
Ama Mauli...
Ama ne Kunal? Beni iyi anla, Mishti benim. Ben hem annesi hem babasıyım. O benim her şeyim. Ve sen onu benden koparamazsın.
Bir dakika, ben sanırım...
Hayır Kunal, sınırını aşıyorsun. Hayatıma her girdiğinde benden bir şey çalıyorsun. Önce kendime olan saygımı aldın. Şimdi de Mişti'yi almaya çalışıyorsun benden. Hayır Kunal, bunu yapamazsın.
Mauli, bir dinle beni, bir dinle.
Hayır, sen dinle. Doktor Kunal Malhotra, seni uyarıyorum. Mishti bana ait ve sen asla onu benden alamazsın, o kadar.
Beni dinle Mauli, yeter artık. Mişti'yi neden senden alayım ki ben? Sen onun annesisin. Kızını senden alacak kadar basit bir insan olduğumu mu düşünüyorsun? Beni tehdit etmeden önce bir düşün lütfen. Bir annenin kız çocuğu için ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Pari'nin her gün annesini nasıl özlediğini görüyorum ben. Mişti'yi buraya getirmedim Mauli, hayır. Lütfen inan bana.
Peki nereye gitti söyle. Okulda değilmiş, servis şoförü hala eve gelmedi.
Mauli, sakin ol, sakin ol. Bir fikrim var, tamam mı? O çok iyi olacak. Bundan çok eminim. Hadi gidip onu arayalım. Gidelim, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.